Herkese merhaba, ben Doktor Hakan Bahadır. İki seneden beri Almanya'dayım ve bir seneden beridir de Schleswig-Holstein eyaletinde doktor olarak çalışmaktayım. YouTube kanalımda ve Instagram sayfamda Almanya'da doktorluk hakkında elimden geldiğince bilgilerimi paylaşıyorum. Bugün sizlere ilkini çok beğendiğiniz sekiz dakikada Almanya'da doktorluk tarzında yine bir şematize sunum yapacağım. Bugünkü sunumum süreci tamamen Türkiye'den yönetmek isteyenler için. Eğer videoyu yararlı bulursanız beğenmeyi ve sizin gibi Almanya'da doktorluk düşünen meslektaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Başlamadan önce belirtmek istediğim iki konu var. İlki, Almanya'da doktorluk aşamaları birçok istisnaya sahip. Bu istisnalar eyaletten eyalete ve günden güne değişebiliyor. Bu yüzden videodaki bilgilerin güncelliğini lütfen eyaletinizin Gesundheitsamt'ından teyit ediniz. Diğeri ise eğer önceden hiç Almanya'da bulunmadıysanız süreci tamamen Türkiye'den yönetip gelmek her ne kadar maddi olarak size çok fayda sağlayacak olsa bile ilk işe başladığınızda çok büyük zorluklar yaşayabilirsiniz. Bunu unutmayın. Bu yüzden eğer şansınız varsa işe başlamadan önce gelip Almanya'da hastane ortamını hospitasyon yaparak görmenizi öneririm. Evet, sürecimiz karar verme ile başlıyor. Önceki videomda da söylediğim gibi bence Almanya'da doktorluk sürecinin en önemli aşaması karar verme süreci. Almanya'da çalışmak istemenizin sebebini ve sizi Almanya'da nelerin beklediğini yeterince araştırmalısınız. Bu konuyla ilgili Almanya yolunda yanlış motivasyonlar videomu izlemenizi tavsiye ederim. Kararınızı kesin olarak verdikten sonra ilk yapmanız gereken dil öğrenmek. Almanya'da Almanca bilmeden doktor olarak diploma denkliği almak mümkün değil. iki bin yirmi bir itibariyle denklik için gereken en düşük dil seviyesi B iki. TELC ve Goethe sınavları Türkiye'de yapılıyor ve bu iki kursun sertifikaları Almanya'da geçerli ve birbirlerine üstünlükleri yok. B iki sertifikasını aldıktan sonra süreci Türkiye'den yöneteceklerin dikkat etmesi gereken en önemli şey eyalet seçimi. Peki eyalet seçimini neye göre yapmalıyız? Seçeceğiniz eyalet F S P sertifikası olmadan çalışma izni veren bir eyalet mi? F S P başvurusu için Zusage zorunluluğu var mı? Zusage ya da ikamet olmadan F S P randevusu verilebiliyor mu? TELC F S P geçerli mi? Bu kriterler eyalet seçiminde önemli. Size en uygun eyaleti seçtikten sonra sürecinize hangi yoldan gideceğiniz belli oluyor. Ben videomda her yol için bir örnek eyalet vereceğim. Tekrarlamakta fayda var. Video çekildiği an itibariyle bu şartları talep eden eyaletler zamanla şartlarını değiştirebilirler. Bu yüzden lütfen eyalet seçiminizi yaptıktan sonra şartların devam edip etmediğini eyaletinizin Gesundheitsamt'ından teyit ediniz. İlk seçeneğimiz TELC F S P'nin geçerli olduğu eyaletler.
Eğer yolunuza bu eyaletlerde devam etmek istiyorsanız ki bu eyaletler Schleswig-Holstein, Hessen ve Saarland, Türkiye'de T E L G F S P sınavına girebilirsiniz ve sınavı geçtikten sonra iş aramaya başlayabilirsiniz. İş arama sonrasında Zusage aldıktan sonra ise Berufserlaubnis başvurusu yapabilirsiniz. Seçtiğiniz eyalet T E L G F S P'nin geçersiz olduğu eyaletlerden ise eğer Zusage olmadan F S P'ye dahi başvuruyu kabul etmeyen bir eyaletteyseniz, mesela N R W gibi, ilk yapmanız gereken iş bulmak. Burada unutmamanız gereken sadece B iki sertifikası ile özellikle de C V'nize de güvenmiyorsanız iş bulmanız zor olacaktır. İş bulduktan sonra Zusage'niz ile birlikte B E'ye başvuruyorsunuz. Bu başvuruda B E almanız için F S P'yi geçmeniz gerektiğine dair bir belge size geliyor. Buna Defizitbescheid deniyor ve bu belge ile F S P'ye girmek için vizeye başvuruyorsunuz. Diğer seçeneğimiz ise T E L G F S P geçersiz fakat en azından Fachsprachprüfung başvurusu için Zusage yani iş bulma şartının olmadığı bir eyalette sürecinize devam etmek. Mesela Sachsen-Anhalt gibi. Böyle bir eyalette sürecinize devam ediyorsanız belgelerinizi direkt postayla göndererek Fachsprachprüfung başvurusu yapıyorsunuz. Sınavı geçince iş aramaya başlıyorsunuz ve Zusage aldıktan sonra da Berufserlaubnis'e başvurabiliyorsunuz. Tabii ki sürecin bu aşamasına kadar Türkiye'desiniz ve Almanya'ya gitmek için vizeye başvuru yapmanız gerekiyor. En soldaki seçenekte Defizitbescheid ile vizeye başvurup Almanya'ya gelebilir. Sınavı geçtikten sonra da mavi kart başvurusu yapabilirsiniz. Defizitbescheid olmadan vizeye başvurabilmeniz için Berufserlaubnis'e başvurunuz sonrası size In Aussichtstellung einer Erlaubnis belgesi geliyor. Bu belge muhtemelen Berufserlaubnis alacağınızı teyit eden bir belge. Bu belge ile vizeye başvuruyorsunuz ve Almanya'ya gelip işe başlayabiliyorsunuz. Artık Almanya'da iki sene doktor olarak çalışabilir ve maaş alabilirsiniz. Bu süre yine eyaletten eyalete ve istisnai durumlara göre uzatılabiliyor. Sürecin kalan aşaması ise bu iki sene içerisinde aprobasyon yani denklik başvurusu yapıp diploma denkliğinizi almanız. Eğer uzman iseniz bu aşamadan sonra uzmanlık denkliği için tabip odası yani Ärztekammer ile iletişime geçerek uzmanlık denkliği aşamaları hakkında ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Süreci olabildiğince yalın bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı, bu ve bunun gibi videoların devamı için YouTube kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.